Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde uzun süredir Apple Arcade platformunda olan ve bir süre önce P C'de de yayınlanan eğlenceli kaykay oyunu Skate City'den bahsedeceğiz. Kaykay oyunu dendiği zaman aklınıza Tony Hawk, Skate veya OlliOlli serileri gelebilir. İlk iki oyun serisi size daha farklı ve gerçekçi bir kaykay deneyimi vaat ediyordu. OlliOlli serisi ise arcade yapısıyla eğlence odaklı bir oynanış sunuyordu. Agens Games tarafından geliştirilen ve ilk defa iki bin on dokuzun son aylarında yayınlanan Skate City'de oynanış yönünden OlliOlli'nin izinden gidiyor. Yapım atmosfer olarak Tony Hawk serisinin ilk oyunlarını andıran bir yapıya sahip. Skate City, Los Angeles, Oslo ve Barcelona'nın kaykay yapılabilen sokaklarını keşfedebileceğiniz bir oyun. Yandan ilerlemeli formdaki yapımda sonsuz kaykay yapma ve çeşitli meydan okumalara katılma olanağınız var. Amacınız sizden beklenen hareketleri başarıyla gerçekleştirmek. Bunun neticesinde toplayacağınız puanlarla karakterinize yeni kıyafetler, aksesuarlar, kaykay parçaları ve yetenekler satın alabiliyorsunuz. Böylece daha çetin meydan okumaların üstesinden gelebiliyorsunuz. Meydan okumalardan bazıları sanal rakiplere karşı mücadele üzerine kurulu. Bazılarındaysa güvenlik görevlilerinden kaçmamız bekleniyor. Kaçma temelli meydan okumalar biraz tek düze olsa da rakiplere karşı öne çıkmaya çalışacağınız bölümlerden daha fazla keyif alabilirsiniz. Zaman içerisinde kazanacağınız el alışkanlığıyla yönettiğiniz karaktere çeşitli kaykay numaraları yaptırabilmeniz mümkün. Tabii ustalaşma döneminde bolca kaza atlatacağınızı da baştan belirtelim. Oyunun görsel tasarımı oldukça minimalist. Sizleri yoran unsurlar ekrana gelmiyor ve doğrudan karakterinize ve oyununuza odaklanabiliyorsunuz. Ayrıca kullanılan renk paleti ve gece gündüz döngüsünün sahneleri etkileyici şekilde yansıtılmış olması oyunda geçirdiğiniz süreyi arttırabiliyor. Genel hatlarıyla başarılı bir port olmasına rağmen oyunun içerik yönünden biraz zayıf olduğunu söyleyebiliriz. Yapım P C ve diğer oyun konsollarına gelirken oynanabilir yeni şehirler eklenseydi daha iyi olabilirdi. Ancak Skate City bu haliyle de deneyimlemeye değer bir oyun. Bu bölümde bir süre önce P C'de yayınlanan eğlenceli kaykay oyunu Skate City'den söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.